Yani siz boykot edin, malları almayın ama biz devlet anlaşmaları gereğince bunu yapmak zorunda mıyız mı demek istiyorlar acaba?
Galiba.
Ne demek istiyorlar? Bunu biz aziz Türk milletinin önünde şu anda hükümlü bulunan işte Ticaret Bakanlığı'na, Tarım Bakanlığı'na ve denetleme noktasında kim varsa çıkıp bir açıklama yapsınlar. Yani neden? Evet. Çünkü başarıya biz böyle gideceğiz. Biz hesap sormak için bunu yapmıyoruz. Biz başarılı olabilmek için bunu denetlemek istiyoruz. Yani diyoruz ki biz burada boykot yaptığımız Utku'nun firmasını boykot ediyoruz. Utku bu firmayı kapatıyor. Adına ya da başka bir daha Türkçeli. Mesela Coca-Cola'yı içmiyoruz, boykot ediyoruz. Coca-Cola'da üstüne Esra'nın, Ahmet'in, Yusuf'un, Mehmet'in diye yazarak bizimle dalga geçiyor.
Evet.
Peki bizimle dalga geçmesine buna devlet ne kadar müsaade edecek? Komik değil mi abi?
Coca-Cola'da mesaj veriyor işte. Bu Ahmet'in emeğiyle oldu kardeşim diyor. Sen üretiyorsun bunu diyor.
Evet Ahmet. Evet.